Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizler beraber 2025'in ilk hunt'ından neler aldım, onun videosunu çekeceğim. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, videomuza geçtik. Şimdi ilk olarak ilk aracımız Bugatti Bolide arkadaşlar. Ben uzun zamandır zaten Bugatti alıyordum ama bulamıyordum. Arıyordum ama bulamıyordum. Bugatti Chiron bulmuştum. Bir de üstüne sarı Bugatti Bolide'yi buldum. Ya araç güzel ama aracın üstünü pek beğenmedim. Sanki araç böyle ezilmiş gibi. Kutuda böyle durmasına rağmen burada çok içe göçük geldi bana. Ondan dolayı Bugatti Bolide güzel ama çok da beğenmedim. İkinci araç olarak Toyota GR86 Cup. Bu Toyota'nın bir aracı. Ön far detayları yapılmış ama arka stop detayları yapılmamış. Altında tabi detay yok. Böyle birazcık var yani, çok yapmamışlar. Yanlarda böyle dekalleri var. Önde logomuz var. Arabanın iç koltukları da değişik bir tercih yaparak beyaz yapmışlar arabanın içini. Ya beğendiğim bir araçtı. Bulamıyordum. Bulmuş oldum. Üçüncü araç olarak Mustang SVO. Ben genelde kırmızı Mustang toplamayı seviyorum. Bayağı da topladım. Bunun böyle detaylarını çok beğendim. Ön detayları mesela Ford logosu falan var. Şöyle arkada plakalık yok tabii ki ama böyle odakladı. Böyle arkası da bayağı detaylı. Altında da detay yapmışlar. Ya bayağı güzel aslında bir araç. Ondan dolayı aldım zaten. Kaputu falan da siyah. Ve sonraki aracımız da Bumblebee. Ben bunu bir ara görmüştüm ama param olmadığı için alamamıştım. Şimdi buldum ve aldım. Böyle Bumblebee. Şurada da Bumblebee'nin suratı var. Bilmeyenler görmüş olsunlar. Ve Pagani Utopia. Ben bu Pagani'yi de görmüştüm Bumblebee ile beraber ama onu da alamamıştım. Baya güzel, böyle far detayları güzel. Arkada pek detay olmasa da arkasını da yapmışlar yani. Altı dümdüz, hiç şey detay falan yok. Pagani Utopia da böyle. Ve 2025'in ilk hunt'ının son aracı 2020 Koenigsegg Jesko.
Benim bir tane Jesko'm vardı ama ben onun üzerinde değişik deneyler yaptım biraz. Mesela Koenigsegg'i ilk aldığımda ben ona custom yapmak için boyadım. Sonra boyayınca onu sprey boyayla çok aşırı derecede şey kaldı o. Mat kaldı. Ben onu vernikledim. Vernikleyince bu sefer bir şey oldu, altına eridi. Sonra ben yaptığım boyayı çıkarmak için şey yaptım. Onu asetonlu suya attım. Asetonlu suda tekerlekleri eridi. Birbirine yapıştı. Şu an evde duruyor öyle. Değişik tekerlekleri mekerlekleri yok. Altı erimiş. Böyle bastırsan parmağım içine giriyor. Ondan dolayı bir tane Koenigsegg Jesko aldım. Ben seviyorum Jesko'ları genellikle. Böyle mor da bulmak istiyordum hep. Sadece grisini bulabilmiştim. Onu da takasla almıştım zaten. Bayağı güzel oldu bunu. Bence jantlar böyle hafif mor çizgiler eklenebilirmiş. Ama bilmiyorum yani, ben böyle seviyorum. Bu arada arkadaşlar, ben son araç dedim ama bir tane daha aracımız varmış. Audi Avant RS2. Bende Audi Avant vardı. Hem de aynı rengi vardı zaten. Ben onu açmıştım. Şu an bilmiyorum niyeyse kapalı kutu dursun diye aldım bir tane de. Yani güzel bir araç. Arka, ön detaylı mesela logosu var. Arkası bayağı detaylı. Bir plakalık ve kauçuk tekerlekli premium yapılabilecek bir araba. Ben Audi Avant'ı bayağı seviyorum. Ve bu gerçekten son arabamızdı arkadaşlar. 2025'in ilk HUNT'UNDAN bunları aldım. Sizce yorumlarda belirtin. Güzel almış mıyım yoksa işte bunun yerine başka bir şey alabilirdin diyenler var mı? Yorumlarda belirtebilirler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Bay bay.